Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Alara, bu da kardeşim.
Ben teknik adam Kaan.
Burada DJI Mavic Mini drone'umuz aldık bugün. Bu drone'umuzun incelemesini, yani daha doğrusu paket açılışını yapacağız. Bu drone'umuz Fly More Combo. Fly More Combo ne? Fly More Combo daha çok uç demek. Normalde Mavic Mini'lerde bir tane pil oluyor. Ama bu daha çok uç olduğu için 3 tane pili var. Bir tane pil normalde 30 dakika gidiyor. Ama 3 tane pilimiz olduğu için daha çok uçmak için 90 dakika gidebiliyor. Yani iyi. Burada detayları yazıyor. Drone'umuzun ağırlığı 249 gram. Şimdi düşünürsünüz niye 250 değil? Normalde 250'den sonraki dronlar diploma istiyorlar bu dronları kullanmak için. Drone diploması gibi bir şey. O yüzden biz bunu bilerek aldık. Bu drone'u diplomasız kolayca uçurabilirsiniz. Bir tane pilimiz 30 dakika gidiyor demiştim ben. 4 kilometre yani yukarıya ulaşabiliyor. Yani nasıl diyeyim? Sen anlat.
Yukarıya ulaşabiliyor, 4 kilometre yukarı.
Evet, 4 kilometre yukarı gidebiliyor drone'umuz. Özel bir GPS şey var. Sensörü varmış. 2.7K kameraya, yani video kalitesi var. Yani iyi. Kolay çekebiliyorsunuz ve editing yapabiliyorsunuz. Burada öyle yazıyor tercümesi. Kardeşim şu an paket açılışına gelecek ve başlasın. Drone'umuzun, dur bir dakika. İçeriği şöyle.
Şunu da alayım.
Sanırım bu boşsa.
Hayır, boş değil. Ben onu da seyircilere göstereceğim.
Bunun içinde de şeyler var. Bakınız. Bir dakika Kaan, ben önce şunları bir açayım. Bunları alayım. Bir tane var. Bir tane daha var. İki tane. Bu da üçüncüsü.
Açıyorum ve böyle
Drone'umuz bu.
böyle açılıyor. Ve şu böyle gitmiyor ama böyle gidiyor.
Açılıyor.
Çünkü o zaman böyle bozuk sanmayın. Çünkü böyle gidiyor.
Böyle açılıyor. Kamerası da şurada. Bakın şurada. Burada da yazıyor galiba şurası da. Arkada da pillerinizi koyuyorsunuz.
Ve
Bir tane pil giriyor.
Burada. Ve bir açayım.
Açma daha bence.
Tamam.
Şunları aç önce. Ben drone'u şuraya koyayım. Önce şunları aç.
Şu adaptör olabilir. Evet, adaptör. Ve şu
Şarjımızın kafası.
kitaplar.
Harbiden DJI yazıyor üstünde. Bilmiyordum.
Ve şunlar
DJI Adapter Power yazıyor.
gerçekten iyi çünkü korumalı falan. Bunlar da piller.
Piller mi bunlar Kaan'cığım?
Evet.
Bir tane daha var burada.
Bu da pil koymak içindir.
Mesela 3 tane pil götürmek istiyorsunuz.
Vidalıyorsun.
Mesela denize gittiniz. Ama kolay bir taşıtım yöntemi.
Böyle ama
Mesela şarj oluyor değil mi burada Kaan'cığım?
Bununla kontrol edebiliyorsunuz. Bu bir tane şarj ve şu
Şarjımız bu tipli arkadaşlar.
Samsung'a uyan bir tane.
Samsung'da kullanılıyor, Nokia'da da kullanılıyor. Android'lerde. iPhone şarjı da var.
Şunu değişik bir şey aslında.
Bak bu.
Bundan
Bak iPhone şarjı da var bak şurada.
şurada bir tane daha şarj var ama bu normal Android'ın.
iPhone şarjı.
Bu bu
Kumandamız.
kumanda, evet. Kumanda böyle açılıyor.
Kardeşim şöyle göster.
Detaylı bir göstereyim.
Aa, bakın şurada bak. Kamera tuşumuz var.
Fotoğraf çekmek için.
Şurada da çekim galiba.
Ve detaylı anlatayım. Şu böyle açılıyor. Telefonunuzu koymak için ama böyle de açılıyor. Biraz daha. Ve öbür şeye geçelim. Bunu bir kapatalım.
Geç.
Bunlar ekstra.
Bunlar da arkadaşlar
Ekstra.
pervaneler. Bak şuradakiler için.
En son
Yani iyi. Kırıldıysa. Burada da bu ne?
bu
Tornavida.
Aa, gerçekten çok güzel.
En son şeyimize gidelim. Bu pervane korumaları.
Aa.
Bir tane daha var. Açayım sizin için.
Şöyle şekilde açacağız. Bak şurada açın şey var.
Detaylı açayım. Ben açarım. Bayağı zor açmışsın çünkü.
Ben açtım bile. Şöyle şekilde arkadaşlar, sağ ve solu.
Ve bir bakabilir miyim? Böyle takabiliyorsunuz drone'unuza. Eğer bunu aldıysanız.
Yani aslında iki tane Android şarjı var, daha çok şarjlar var, pervaneler var, kafalık var, şarjlar var, kumandamız var ve bir tane de drone'umuz var. Bu içeriği. Baktığınız için çok teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın.
Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.